Evet, ŞahiTopu neden gücü ve fethi yeniden tanımladığının hikayesi burada. Gözünüzde canlandırın. Yıl bin dört yüz elli üç, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethetme görevinde. Gizli silahı mı? Devasa ŞahiTopu. doksan bir virgül sekiz santimetrelik namlusuyla bu canavar oyunun kurallarını değiştiren bir güçtü. sekiz yüz kilogramlık bir gülleyi fırlatmak için gereken muazzam gücü bir düşünün. Peki ya menzili? Çenenizi yerden kaldıracak bin iki yüz metre. Bu, bir arabayı on üç futbol sahasından daha uzağa fırlatmak gibi bir şey. İnanılmaz, değil mi? ŞahiTopu sadece surları yıkmakla kalmadı, karşısında duranların moralini de paramparça etti. Gök gürültüsü gibi kükredi ve etkisi her yerde hissedildi. O halde bir dahaki sefere İstanbul'un fethini düşündüğünüzde unutmayın, mesele sadece strateji ve askerler değildi. Terazinin kefesini değiştiren ŞahiTopu'nun eşsiz gücüydü. on beşinci yüzyıl şaheseri için oldukça etkileyici, öyle değil mi? Tarihten daha fazla destansı hikaye için takipte kalın. Bizim kadar hayran kaldıysanız beğen butonuna basın.